2 3. Merhaba arkadaşlar, Sürekli Oyuncunun bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival macerası Survivor oynayacağız. Birinci bölüm yani. Baran bir server açtı. O 1.8.1'de. Onda şimdi biz biraz odun falan kastık. İşte <clears throat> bir kısa yollu bir ev yapıyoruz. Bir de gelişme falan yapacağız biraz. Gelişeceğiz yani. Bir de Doruk var. Bir de şey var, Arda.
Böyle oyuncudan Arda var.
Aynen. Baran abi, ben odun kasayım.
Kasma ki. Topla. Bence de çok çok zekice bir fikir.
Toplayayım. Biriniz de et falan toplasın.
Arda. Bir sus bir sus. Arda.
Efendim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Bak. Şu lafı yapmasan. Mantar kaçıyor değil mi bir tarafına?
Ne yapmasam?
Hoş geldin kardeşim nedir ya?
Hoşuma gidiyor.
<clears throat>
Abi Creeper bukta kaldı.
Abi oyunun her yeri bug ki.
Haha, gunpowder'ım oldu.
Okçular tepede bekliyor. İskeletlere bak. Şu karşıya gideceğim de iskeletler var. Bu tarafa hiç gitmeyeyim.
Bence de.
İskelet. Ay bak, evin yukarı tarafında burada bir su birikintisi var. Burayı havuz olarak da kullanabiliriz. İleride.
Allah'ım ya dur daha evi yapalım da.
Adam havuz peşinde.
Havuz partisi.
Lan.
Abi game rule açmadım ha. Haberiniz olsun. Abi trollüm ya. Abi 3 tane mesaj nedir? Bu oyuna mesaj geliyor abi cep telefonu.
Abi çok lag yok mu?
Lag konusunda lag olabilir yalnız, söyleyeyim onu. 1.8.1 fena ya.
Hadi Arda. Hadi odun kes oğlum.
Kestim abi.
Ben kestim 10 tane.
Bayağı kesin abi odun. Sen bay sen de ev işlerini düzelt.
Neredesin abi sen?
Abi yatak atayım mı bir tane yatak?
Gel. Atayım sana. Şş, iki tane 64'lük.
Arda yukarı bak.
Abi. Abi vuracak abi.
Yukarı bakın yukarı. Adam aşağı düştü. Bak Taylan.
Ne yapıyorsun?
Al.
Yatak atıyorum bir tane tut.
Al. Ha.
Odun da atayım mı?
Yok yok.
Etrafı düzenle sen ya.
Şş, gel. Yanıma in Baran. Sana odun atacağım.
Dur bekle.
Crafting table yapayım abi bir tane.
Abi şu tam önümüzden kum da topla.
Al bak al.
Abi ben evi çok güzel yapacağım bu sefer.
Taylan al. Atıyorum bak 40 tane al. Attım önüme bak önüne. Hı. Lan iskelet geliyor farkındaysanız.
Abi eve bir kapı yapaydınız iyiydi ya.
İyi iskelet kapının önünde. Ama kapı yok.
Abi ev sudan.
Abi biri şuna vursun ya.
Abi troll müsünüz?
Göt kadar zombi de abi zombi bukta kaldı. Abi bu da çocuk köylü zombi. Hoş. Hoş. Şey.
<laughs>
Beyler amacım farklı, yatakla döveceğim.
<laughs> Oğlum bu bana kilitlendi. Kaçıyor lan zombiye bak.
Birader.
Kitlenen zombi.
Eve girsin eve eve.
Abi evde ne yapacaksın zombiye ya? Tövbe yarabbim.
Abi bak bu iskelet çok pis vuruyor. Oğlum sen ne yaptın yukarı?
Oo abisi ne?
Doruk.
Ha?
Sen buraya ne yaptın? Evin içine su falan mı göndereceksin?
Abi iskelet troll.
Evin çatısına çıkmasınlar diye arayı açıyordum. Tepe vardı orada.
Ya abi çıksın, çıkmasınlar aynen. Ben tuzak yapmamız lazım.
Öldüm amına koyayım, öldüm ya.
<laughs>
Kaçıyorum ben.
Oğlum bu oku öbürkü tarafa bakıyor.
Abi.
Yok bana geliyor lan.
Aynen ha.
Ay.
Ben kendimi boğacağım şurada.
Öl öl.
Az.
Abi full troll. Taylan bana beyaz odun at.
Ev ne taraftaydı lan? He bu taraftaymış.
Ay difficult'u geçtim.
TP'lenemiyoruz galiba.
Neden?
Abi çok bir lag var galiba ondan. Bir dakika dikileyim şurada.
Aynen.
Oluyor abi.
Yuh.
1.8.1 ya.
Lan ne oluyor?
Ulan ne oluyor?
Lan zombiyi görmedim. Zombi bana 4 vurmuş ama.
Kaç kaç. Bir sabah olsa da.
Abi artık yaratık falan yok, tamam sakin olabiliriz.
Abi şuradaki iskelet psikopattı ya.
Abi gitti barışçıl yaptı ya. Böyle bir şey var mı?
Abi boyun ölüyorlar. Ne yapayım?
Hah, oldu.
Bende bir tane fazla.
Abi bir şey yapayım mı buraya piramit gibi?
Abi sen işsiz misin? Bu ne?
Çit yapın oğlum buraya.
Yap yap.
Ne yapayım abi buraya?
Piramit yap abi.
Yapıyorum piramit.
Yap abi.
Çekilin canım.
Bir tane de ben var. Dur dur dur. Bir tane de ben koyayım şuraya. Baltası olan var mı lan?
Ne?
Yok sen.
Balta balta.
Ben.
Atsana bir.
Gel.
Odun kasayım. Arkana bak arkana.
Oğlum kasma, topla kardeşim bence de.
Kapıyı da yanlış tarafa koymuşsun ha. Birader yalnız evin içi fazla karanlık oldu.
Tamam tamam. Ben şimdi.
Beyler maden karşıda maden vardı galiba.
Abi yalnız ev güzel ha. Abi bak. Abi lag. Ha.
Şuradan ağaçlar.
Abi ben piramit yapıyorum valla.
<coughs> Şunlara.
Abi lag var ya çok.
Kırıyorum, küpler geri geliyor, sonra tekrar gidiyor ya.
Aynen.
<laughs> Abi ne yapayım?
Baran hatırlıyor musun? Hani bir elde odunun en altını kazınca bütün odun aşağı iniyordu.
Timber mod.
Aynen.
Aynen.
O olsa çok güzel olurdu.
Tek kitle falan oluyor oğlum o genelde.
Hayır yapabiliyorsun. Ama yapması zor işte. Sambay gel sana iki tane kürek atayım. Kum topla.
Deniz manzaralı ev.
Lag geçti biraz ya.
Aynen.
Şimdi yine girdi lag. İki elmacının bağlantı süper.
TŞK mi geçsin yoksa öyle
TŞK geçtim dostum.
Yalnız abi evi simetrik yapamamışız. Tam, tam piramit olmuyor.
Olmasın abi. Sıkıntı mı?
tam piramit olmuyor. <laughs> Simetrik yok.
Komik mi?
Evet.
Bence değil. <gasps>
<coughs> İşlenmiş odun lazım mı?
Değil bana.
Bana lazım abi.
Dur.
Abi bir saniye. Abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bu kapı çok şekil.
1, 2, 3, 4, 5. Ah. Bir blok şuradan fazla gitmişim.
İşlenmiş odun yapıyorum. Ya da ben sana vereyim.
Abi ben biraz taş topluyorum ya. Sıkıldım.
Aa, mürekkep.
Burada taş var benim olduğum yerde.
Bu ne? Kil.
Şu içeride.
Tamam. Sen kum topla yeter abi, bol bol.
Kum mu çamur mu?
Kum kum. Beyaz var ya.
Anladım.
<laughs> Cam yapılan. Cam yapıyorum çünkü.
Şuradan azıcık kum kasayım lan. Şey kum diyorum. Toprak.
Beyler ev tamam.
Beyler bir saniye, ben lagı yok edip geliyorum. Tamamdır abi. Lagı yok ettim.
Olmuş mu Baran, baksana be.
E işte ya, idare eder derecede o kadar.
Abi eşit olsa daha güzel yapardım da eşit değildi.
Yani canavarlar çıkamıyor zaten slab'e.
Ben bir yer buldum da içi su doluyor şu an bir de.
Aa bana bir tane kazma lazım la, ben şurada kömür görmüştüm.
Bir saniye abisi.
Evin önünde süs havuzu gibi bir şey var lan.
Beyaz odun var mı? Kuş odunu.
Bende 4 tane var abi.
Bende de 4 tane var.
Odun var içeride şeyde. Sandıkta. Chest'te.
Thank you dostum.
Thank you lanet olası. Abi ben torç için şeye gidiyorum. Kömür bulmaya gidiyorum. Kömür.
Bana gelsene bir.
Aa buldum lan. Kolay oldu.
<coughs> Kapıdan çıkar çıkmaz. Oha. Oha. Madene indim lan. Aha. Beyler buraya gelin.
Abi ne madeni, durun bir evi tamamlayalım.
Oha çok güzel bir yer buldum.
Abi çok yanlış yaptım.
Bakın. Abi şuraya bir gelin valla. İşsizlerin biri gelsin.
İşleyeyim vallahi abi, kömürle taş topluyorum.
Ben gelirim o zaman.
Abi bak, abi bak sana burada kömür bulacağım ben, gel. Geldin mi?
Ah.
Bak. Aşağı iniyoruz bak. İn aşağı.
Ha.
Bak duvarlarda kömür.
Kömür var burada.
Aynen.
Arda.
Toplayın abi kömür.
Kazma yok bende.
Bende de yok.
Aa, iron var lan kafamda.
Burayı alalım mı?
Baya güzel oğlum burası.
Tahtadan yapalım.
Bekleyin beyler. Taş kazma yapıp geleceğim yanınıza hemen.
Gel. Zaten kapıdan çıkar çıkmaz hemen geliyorsun zaten oraya.
Bekleyin abi.
Şuraya aşağı inelim.
Şuradan mı iniyor?
Aynen aynen, in oraya.
Abi bu ne gizli geçit gibi.
Abi çok güzel değil mi? Baksana maden.
Abi gelir gelir gelmez demir buldum ya.
Şurada kömür de vardı.
Torç kimin attıysa sağ olasın vallahi.
Burada gidiyorum bakayım. Aa gitmiyor burası, tamam. Buraya kadar geliyor burası.
Kömür bulun abi bol bol.
Şurada kömür var.
Tayland kömürleri toplasan
Abi aslında şu anda üstünde durduğun şeylerden çok güzel şey çıkıyor. Yer döşemesi çıkıyor abi bunlardan.
Blok. Tamam abi, o kırmızı şeyleri toplayın.
Ben topluyorum onları.
Bu tarafta ne var ki? Bu tarafta hiçbir şey yok.
Onlardan 4 tane dizince çok güzel bir blok çıkıyor abi ortaya. Granit abi bu şey blok. Birader cobblestone'la kasın.
Aynen.
Demir cevher var bende şu an.
Ocak.
Abi bende hiç kazma yok ki. Fazla olan varsa.
Bende var.
Ben atayım sana iki.
Al atayım bir tane. Al arkanda.
Allah razı olsun. Ben taş mı kazıyım?
Abi 2 tane odun olan var mı?
Odun yok.
Bende vardı.
İşlenmemiş odun. Ha işlenmiş.
Ha işlem. Al işlenmiş.
Ben taş mı kazıyım?
Atsana abi.
Baran.
4 tane.
Evet abi. Bana neden soruyorsunuz oğlum, takılın kafanızı.
Beyler ben şurada 2 saniyede şey yapayım. Beyler herkese şey taş kazma atıyorum.
Neredesin? Ha buradasın, at.
Bende var gençler.
Ha, alamadım.
Bir tane de iron yapsanız.
Abi ayranı hemen yapmayalım ya.
Yani ocak.
Almışım.
Ocak yapın bari. Bende bayağı kömür oldu burada. Bayağı kömür var.
Ben de şey granit kasıyorum.
Bende bir stekten fazla var.
Ben taş kazıyorum. Bir tane demir şey var. Cevher. Bu pembe şeyler ne lan?
Abi şu blok için mi kazdık yani?
Granit. Yardım edeyim mi?
Arda bir bana bakar mısın abi?
Hah. Evet.
Şu blok için mi kazdık abi?
Evet.
O zaman ben gideyim şunlarla evi yapayım.
O bloklarla mı?
Evet. Altını döşeceğim.
Aslında evin altına bundan düşebilirdik.
Bende 45 tane var, gel atayım sana.
Bende 64 tane.
Abi şu suyu bir kapatsak. Ben abi.
Siz çıktınız mı?
Ha, ben çıkmadım. Ben hafiften cobblestone kasayım abi.
Şurada kömürler var.
Ben suyu kapatayım mı?
Biz...
Abi suyun sadece geldiği yönü kapat, yoksa çıkamayız dışarı.
Aynen o da var.
Abi su denizden geliyor.
Şurada kömür kalmış. Şu kömürleri kazayım ben.
Üstümüzde deniz var ya oğlum.
Evet.
Çıkarken tekrar şey yaparız ya.
Çok abarttım ya.
Burayla evi birleştirelim mi ya?
Yok be ya.
İyi.
Suya gerek kalmaz, direkt gideriz.
Yeraltı tüneli falan.
Yok artık, çok abarttım.
İlerleyen bölümlerde ilerletiriz belki.
Bence de.
Baran şey yapacağız değil mi? Neydi o?
Ne?
İskele.
Yapacağız abi. Benim iskelem meşhur, bilmiyor musun?
Bilmez miyim oğlum? O yüzden dedim zaten. Ay bu suyu kapattık da biz nasıl su içeceğiz?
Ben size toprak atarım çıkmak için.
Su akıtıyor şu an. Baksana tepeye Baran. Baksana damla damla akıyor aşağı. Biri şurası kırsın ya. He Arda kır.
Gidelim mi yukarıya?
Çıktık.
Abi ben zemini kazıyorum.
Bende de kürek.
Tamam abi ben o senin kırmızı topladığı şeyler var ya, bende de var.
Abi pardon, burayı kazacağız kazacağız, burayı da kazacağız.
Kaz kaz.
Ama suyu hayır abi, onlarla neden yapıyorsun?
Ben burayı kır... Bunlarla yapmayacağız mı?
Bunlarla yapacağız bak.
Neylerle? Taylan yeri kaz sen.
Gel.
Abi onlardan koymayacağız. İki elmacı.
Neyden koyacağız?
İki elmacı nedir ya?
Ne koyacağız Arda?
Küpünden koyuyoruz.
Bunlardan koyacağız abi. Bunlardan.
Ya aynısı bende var işte bundan değil mi?
Bekle.
Aynı değil abi.
Isıtılmış mı onlar?
Aynı.
Hayır. Abi yapmayı bilmiyorsan ver yapalım.
Bana versene iki tane ya.
Al abi. Kustum. Sambay arkana bak.
Şey, chest'te var.
O zaman bari yeri kazayım ben. <coughs>
Al abi ışık hızıyla kazı vereyim sana. Abi sen şuradan bak. Bari şu kenarlara koyduğum şeyler var ya.
Efendim?
Tahtalar bak.
Evet.
Şu tahtayı kırma. Bak şu üstünde bulunduğum tahtayı kırma.
Evet.
Şu buradaki bu boşluktaki tahtaları da kırma.
Evet.
Şu tahtayı kır, şu toprakları da kır. Evin kapısı fazla şugar yalnız.
Aynen evin kapısı çok şekil.
Abi ben sana ne dedim? Çık git abi, tahtaları kır. Abi sana diyorum.
Oradan itibaren bütün tahtalarımı kırayım.
Hayır abi. Ha, şimdi artık istediğin hepsini kıracaksın abi.
Dümdüz kapıya kadar.
Abi hayır ya. Abi dışarıdakileri. Ben ne gösteriyorum sana, sen ne yapıyorsun ya? Allah aşkına koy şunları şuraya. Şunu kırdıklarını koy. Allah Allah. Ben çocuğa ne gösteriyorum, çocuk ne yapıyor ya?
Ben de granitler... Ne vuruyorsun lan? Ne?
Abi kırsana şunları. Abi şunlara bak, şunlara bak. Şunları kıracaksın, şunları zeka zeka şunları kıracaksın.
Şunlara. Evet.
Hah. Zeka abi. Abi kimde granit var?
Bende bir tane var.
Bende bayağı varmış ya.
Oldu. Abi şimdi bu tarafı kapatmamız lazım.
Abi şunları kıracağınız mı tahtaları? Abi çık çık, işime engel. Abi iş yapmaya çalışıyor.
Buraya boyuna cam mı yapalım?
Abi ne camı ya? Oraya cam. Ha oraya cam yapacağız. Onun arkasını cam yap.
Yatakları alın yatın, sabah yaparız.
Yok be abi, gece de çalışır.
Barışçıldaydı değil mi?
Aynen o yüzden. Yalnız yatakların birçoğu bende değil aynen.
Chest'teydi ya.
Bir tane chest'te vardı galiba.
Abi böyle aralıklarla 4 tanesini yan yana koyalım abi.
Hayır hayır boş ver, böyle iyi, ben balkonun ucunda uyuyorum.
İki tane daha varmış chest'te yatak.
Hayır abi sen de troll müsün ya?
Yat yat hadi. Yat Arda.
Hayır.
Ne yapıyorsun Arda ya? Git. Ben senin var ya kafa.
Yatın abi.
Tamam abi, yatak hazır benim.
Yat.
Bak bari bunları görüntüye al, görüntüye.
Baran yatsana oğlum. Oha! Artı 18. Çok şekil gözüküyor abi. Bak atınca göreceksiniz. Çok şekil gözüktü orası.
Ah.
Arda'ya Sambay yat.
Hadi yatın.
Yalnız Sambay o yatağı oradan kır ha.
Abi bu bölümü bence burada bitirelim.
Neden?
Çünkü bayağı oldu. Bir dahaki bölümde bu camları yapılmış görebilirsiniz. Ya da buradan devam ederiz Baran.
O da bilir, dur. Ben şurada bir
İyi, sen ne yapıyorsun Baran burayı?
ne yapmıyorum ki?
Abi ya kısaca şey yap. Bitir abi.
Tamam.
Tekrar kapat, tekrar başlat.
Bence de. Hemen ardı ardına çekelim diyor.
Aynen. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.